Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı hafta sonları. 15 Mart 2025 günlerden hafta sonu cumartesi günü gene Gündoğdu Borsa durmuyor. Sizler için güzel videolar hazırlıyor. Hazırlamaya çalışıyor elinden geldiğince. Şimdi bu videomuz haftalık yükselme potansiyeli olan hisseler. Endeksimizde herhangi bir problem yok. Yukarı doğru güzel güzel gidiyor. Tabii ki bazıları ağır gidiyor. Bazı tahtacılar biraz daha bekletmeyi, küçük yatırımcıyı dökmeyi kafaya koymuş. Onları uygulamaya çalışıyor. Bakalım herkesin sabrını soruyor. Şimdi haftalık hangi hisselerimiz yükselir diye düşünüyorum. Birinci sırada bilanço müthiş ve müthiş ötesi olduğu için burada araştırmalarımızı yaptık. Şöyle bir bakalım. Link Bilgisayar. Link Bilgisayar'da şuraya baktığımızda biraz tabii ki kısa da şimdi şu tabloyu BIST 700'de hemen hemen şu tablo gibisi yok diyebilirim. Şimdi öz kaynaklar %376 artmış. Net borcu %100 artmış. Sıkıntı yok. Toplam varlıklar bir önceki döneme göre %400 artmış. Çok çok güzel. Yani borç oranı diğer oranlara göre çok çok daha iyi. Duran varlıklar %670, dönen varlıklar %340. Bakın komple her yer yeşil. Müthiş bir bilanço. Ve net dönem karı bir önceki döneme göre 6000 kat artmış. Bakın bir önceki seneye göre net dönem karı 6000 kat artmış şirkette. Gene FAVÖK esas faaliyet karı hepsi %200, 300, 300, 400. Bakın böyle bir bilanço şu an BIST'te yok. Ha, şirkete baktığımızda PDD oranı şirkette biraz pahalı ama şimdi bu şey Ferrari'yi ucuza hiçbir zaman alamazsınız. Hiçbir zaman ben bu şirketi ucuza, yani bu kadar karlı şirketi ucuza zaten alamazsınız. PDD'de 10. Eksisi sadece bu kadar. Biraz pahalı. 85 yılında kurulmuş şirket. Bir önceki dönemde zaten şirketin karı sermayesi 11 milyondu. Bir araba parasıydı. Şimdi 21 milyona çıkmış. %100 artmış. Sıkıntı yok. Net kar 254 milyon. Bakın sermayesinin şu an 15 katı ortalama karı var. Bir önceki döneme bakarsak 30 katı karı ortalama oluyor mu? 30 katı olmuyor. 25 katı falan oluyor. Bir önceki döneme baktığımız zaman. Öz kaynakları bakın. Şurası 200 milyon olsa şu an öz kaynağı 994 milyon. Yani öz kaynağın da 5 katı. Bakın bir dönemde şirket öz kaynağını, yani tüm varlığını şirket 5'e katlamış. Düşünebiliyor musunuz? 3 ayda öyle bir şey oluyor ki şirket komple varlığını 5'e katlıyor. Yani bu şirketin buralarda o yüzden durmasının hiçbir mantığı ve ihtimalinin olduğunu görmüyorum. O yüzden de gönül rahatlığıyla sizlere söyledim. Düşen trend şu bölgeye baktığımızda düşen trendi kırıyor gibi yapıyor, içeri geliyor. Ama teknik olarak şu bölgeye de baktığımızda yani şuradaki Şu tepeyi aldığımızda da burada da bir sürü tepeler var. Onlara da çarpıyor aynı zamanda. Kırıyor, onaya geliyor. Onaydan sonra yukarı gitmek istiyor diye onaylayabiliriz. Bence yukarı gitmek, yani bu şirket istesin, istemeli diye düşünüyorum. Yani çünkü şu an borsada bu kadar iyi bilanço sayısı belki birdir, belki hadi üçtür. 3 şirketten bir tanesi. Finans yatırım %60'ı tahtacısı. Ak portföy, Citibank, vakıf tahtacısı götürüyor. Yalnız geçen hafta işte Yapı Kredi'nin fazla satışları bizi biraz etkiledi. Citibank ve Bankof'un da satışları şu bölgede bizi etkiledi. Yabancılar biraz burada satmış. Herhalde ABD'nin borsalarındaki satışlar da bunu etkili olabilir diyebiliriz. Ama iş yatırım, vakıf, halk, garanti ve kuvvette topluyor. Bakın küçük yatırımcı da burada biraz devreye girmiş. Şirket yukarı gitmek istiyor, istemeli. Şimdi birkaç gün işte alıyoruz mesela. 2-3 gün şirket gitmeyebiliyor. Sonra ama bir başlıyor Gülermak'taki gibi, Özatada'daki gibi bir önceki videomda anlattım. Lütfen izleyin. Sonra tabii ilk kısa vadede üzülüyoruz. Biz istiyoruz ki tavan tavan gitsin. Bazen olmuyor ama temeli basit. İşte ne bileyim işte Dagi yatırımdır bilmem nedir. Saçma sapan şirketleri şu an yukarı sürüyorlar. Ama sonra bir verecekler milletin eline. Belki aylarca kalacak yani. Öyle bir durumlarda olabiliyor. Ben burada temel ve tekniği birleştirip sizler için en iyisini burada sunuyorum. Bunu Telegram kanalımda da diğer ücretsiz tarafta da burada söyledim. Ücretsiz Telegram grubu da burada. Bu arada ücretli Telegram grubumda sadece 3 aylık 3500 TL, çok çok ucuz, çok çok uygun bir rakam olduğunu düşünüyorum. Günlüğe vurduğunda bir sigara parası bile etmiyor. Ve bu borsadaki önümüzdeki günlerde de yükseliş için sizlere de çok çok destek olacağını düşünüyorum. Çok çarpı 2, çarpı 3, belki de daha fazla gidecek hisseleri şu an analiz ediyorum. Onlar üstüne çalışıyorum. VIP grubumuzdan onları alacağız. Bu arada ben de borsada kendi açımdan söyleyeyim, yatırımlarımı artıyorum. VIP grubu içinde kesinlikle buradan yazınız. Instagram'dan bizi takip ediniz. Şimdi link bilgisayar dedik. Linkten sonra muhtemelen yukarı gidecek, gitmesi düşündüğüm şirketlerden bir tanesi Orge. Şimdi Orge şuradaki işte 89-90 bölgesinin üstüne 3 gündür kapanış yaptı ve hacim teknik olarak müthiş. Orge Enerji de zaten bize uyan ciddi şirket. Bilanço çok çok güzel. Burada da yeşiller çok ciddi var. Öz kaynaklar %11 artmış. Net dönem karı da bir önceki döneme göre %119 artmış. Çok çok güzel şirket. Pahalı bir şirket de değil. Biraz bazen yavaş gidiyor. Bazen ama gittiği zaman çok hızlı gidiyor. Şu andaki dönemde de hızlı gidiş dönemine denk gelebilir diye düşünüyorum. Orge Enerji PDD'de 3.0 FK11. Bence şirket pahalı değil. 80 milyon sermaye, 609, 691 milyon kar, 2,5 milyar öz kaynağı var. 51 halka açık. Yani şirket bize uyuyor. Yukarı gitmek istiyor. Bu şirket bence gitmesi çok çok muhtemel. Şu Orge'ye baktığımızda kimler topluyor?
Deutsche Bank, Bank of America çok ciddi şekilde yabancılar topluyor. Ve yatırım fonları, iş yatırım, emeklilik fonları, bakın Deutsche Bank da burada gene yabancılar devam ediyor. Yani şirket 90'ın üstünde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntısı yok. Sonrasında biraz daha riskli ama gittiği zaman çok ciddi gidebilecek bir şirket Intek. Intek burada düşen trend kırılıyor. Bakın hacim 3 gündür çok ciddi var. Sert yükseliş trendine biraz daha yani iki kademe alınabilir. Biraz buradan aldın diyelim, yarın tavan oldu pazartesi. Veya aşağı çaktılar. Aşağı çaktığı için bir tane daha bir kurşunluk da atım olunabilir. Şimdi Intek şurada dikkat çekiyor. Çok küçük sermayeli bir şirket ve son dönem bilanço, yani iş yatırıma baktığımızda burada iyi gözüküyor. 8 milyon sermaye, bakın bir araba parası şirket, çok çok küçük sermaye ve net karı 121 milyon burada yazıyor. Öz kaynakları 200 milyon. 25 halka açık. BDD 23, FK 39. Şirket pahalı ama dediğim gibi riskli. Pahalı ama gittiği zaman 597 diyelim ki 600. Bir bakmışsın şirket 1200 oluvermiş. Böyle bir 10 gün içinde falan da bu tarz şirketleri yapabiliyorlar. O yüzden de biraz dikkat çekiyor. Şimdi Intek'ten sonra Anadolu Sigorta. Bu şirkette tabii ki biraz daha sağlamcılar için araştırdığım şirket. Bu riskli için ne yaptık? MACD kesiyor. Stokastik, hacim, RSI hepsi güzel. Burada düşen kırılmış 111 TL. Şimdi ilk gideceği yer 120 bölgesi diye düşünüyorum. Yani 118-120'lere doğru yolu var. Onun üstüne de kırarsa şirket burada ters omuz baş yapıyor. Yani 70'ten 120 desek 120-170 bölgesine şirket orta vade gitme potansiyeli var. Şirketin gerçekten bilançosu çok çok güzel. Bu arada izleyenlerin bu arada bilançoya bakın, çok çok güzel. Anadolu Sigorta şirketi. Bu arada kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu olurum. İzleyenlerin %50'si abone değil. Bizim gibi bir kanal Türkiye'de bence yok. Çok değişik bir şey yapıyoruz. Çok güzel bir şey yapıyoruz. Short videolarımızla, her şeyimizle çok çok güzel, farklı bir şey yaptığımız için abone olursanız çok çok mutlu olurum. Çelik Alat bir sonraki şirket. Biraz tabii ki bu da riskli. Şirket zarar açıklamış şirket ama şirketin öz kaynağı çok artmış. Düşen burada kırılıyor. 1. Hacim var 2. MACD, stokastik hepsi 3. Teknik müthiş bir yerde al veriyor. Şirkette başladığı zaman şuradaki hareketleri yapabilir. Çelik Alat şirketi. Bilanço biraz zayıftı ama şirketin öz kaynağı müthiş şekilde artmış. O beni biraz burada cezbetti. Tabii ki hafta sonunda olmasına rağmen çalışıyoruz. Sizden önce de video burada tasarladım. PDD 0.8. Şirket çok çok ucuz.
Ha, burada zarar, evet zarar gözüküyor. Ama zarar gözüküyor ama burada şirketin öz kaynağı iki kat artmış. Bakın bu çok önemli bir durum. Şirketin toplam varlığı artmış. Şirket net kar değil ama varlık artmış. Herhalde bir varlık alımı yaptılar. Orasını tam bilmiyorum. Biraz daha araştırmak lazım ama başladığı zaman şirket 23 lira desek şirketin yani şu an %20 gitme potansiyeli çok çok fazla. Çünkü zaten şirket şu an %20 defter değerinden ucuz. Ne olabilir? 20'nin altına stop konup hareketlerin yukarı gitmesi beklenebilir. Çok çok hızlı gidebilir. Şimdi İHLAS demiştik. İHLAS'a da bakalım. <coughs> Şirket buralardan dönmek istiyor. Ben yukarı gideceğini düşünüyorum. Şirketin şöyle tahtasına baktığımızda son bir haftada bir kere genel toplamda İş Yatırım, Garanti BV, Ak Yatırım şirketin tahtacısı. Son dönemde alıcılar Bankof, Garanti BV, İş Yatırım. Bakın tahtacılar topluyor. Aynı zamanda Bankof da şirkete gelmiş. Bankof da buralardan topluyor. Sonra bakın küçük yatırımcı topluyor. Buradaki kötü taraf her zaman söylüyorum. %42'si hala küçük yatırımcıda. Bu yüzden şirketi götürmüyorlar. Şimdi Bankof veya İş Yatırım, Garanti veya istediği kadar toplayabilse şirketi götürecek. Ama herhalde bizi izleyenler inatla şirketi satmıyor. Şimdi şöyle baktığımızda burada da Bankof aldı buralarda, şurada sattı. Buralarda aldı, şuralarda sattı. Burada da şimdi gene buralarda alıp gene uygun bir yerde veya kendine göre bir yerlerde satacak diye düşünüyorum. Şimdi şu düşen ne olur herhalde yani şu bölgelerde 3 bölgesinde gene satar, belki de kırdırıp artık yolunun önünün açılacağını ben düşünüyorum. Ha, ne olur? Kırdırmazsa bile şurada kırdırmazsa biraz daha aşağı yoldan artık kırıp şirketinde gitmesi bence gerekiyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Son hissemizden önce Instagram'dan bizi takip ederseniz çok çok seviniriz. Burada da çok güzel içerikler paylaşıyoruz. Sade borsayla değil, ekonomiyle alakalı, para yatırımıyla alakalı da paylaşıyoruz. Bu arada VIP, ücretli VIP grubu için buradan kesinlikle yazın. 3 aylık ücretimiz sadece 3500 TL. Oraya da bir zam gelecek. Zamdan önce bence fırsatı kaçırmayın. Günlük bir sigara parası bile değil. Bundan sonraki rally döneminde de siz de kazanmış olursunuz. Aynı zamanda bize de destek olmuş olursunuz. Şimdi Ofis Yem. Ofis Yem müthiş bilanço getirdi. Yem firması, gıda firması. Şurada da yani şu bölgeye baktığımızda yine düşen trend kırılıyor. Kırıldıktan sonra şirket tabii ki burada ciddi hacimler var. Şirket artık bilançosunu güzel getirdi ve ucuz kaldı. Yem şirketi, gıda şirketi sonuçta ölmeyecek bir şirket. Burada da yeşil bölge bakın çok çok fazla öz kaynaklar bir tık %6 artmış ama net karı gitgide artıyor. Bakın 4 dönemdir net kar artıyor. Satışları falan her şey çok güzel. Ofis Yem'de gene küçük sermayeyle bize uyan şirket.
Şöyle baktığımızda burada da bakın PDD'de 2.2, FK 17. Şirket ucuz diyebiliriz. PDD, FK açısından bir tık pahalı. Sermayesi 146 milyon. Sadece dediğim gibi çok çok gene ucuz. 100 milyon artık çok bir para değil. 100 milyonluk zaten günlük işlem yapıyoruz falan diyormuşum. Herkese de inşallah o seviyeler olur. 356 milyon net kar. %100 artırmış bir önceki döneme göre. 3 ayda %100 arttırmış. Çok çok güzel. Öz kaynağı da buraya baktığımızda iş yatırımda bakın öz kaynağı %15 artmış. Halka açıklık oranı çok çok az. Bakın piyasada lotu çok çok az. O yüzden başladığı zaman şirket şu an 40 lira. Yani dip bölgesi gözüküyor 34 lira. Baya baya dipmiş. Ama başladığı zaman şirket gidebilir. Artık bilançoda sağlam. Şirkette ucuz. Burada nereler stop olabilir işte? 36 çok mu fazla yaptık? Çok fazla yaptık. Ne olur? Biraz düşüşte denenebilir düşerse. Yani veya düşmeyebilir. Yani 37 bölgesi bu şu bölgenin aşağıya belki gap'i alabilir. Şuradaki gap'i. Yani şirket muhtemelen gidecek. Artık götürecekler ama hareketleri izlemekte fayda var. Yani pazartesi, salı şuralara düşerse buradan tepki verirse aynı katmerdeki gibi yukarı gitme potansiyeli çok fazla. Hadi bir de katmere bakalım. Katmere bir önceki videoda bakmadık. Ne dedik? Şurada bizi üzdü. Yani üzdü derken bekletti, sabır etmedik. Bir koydu %20. %20'den şu an bakın aşağıda çok çakmamışlar. Yine buradan pataküte gidebilir veya aşağı düşerse gene bakın 2.20 veya 25 bölgesine düşüp buradan tepki verirse gene şirket denenebilir. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrardan görüşmek üzere.